Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçekleriyle ilgili yine birazcık sohbet edeceğiz. Burada gördüğünüz iki tane yılbaşı çiçeğimiz var arkadaşlar. İkisi de aynı cins, ikisi de diğer büyük yılbaşı çiçeğimden yavru alarak çoğalttığım yılbaşı çiçeklerim. Öncelikle daha çiçeğimi ekeli bir yıl bile olmadı. Gördüğünüz gibi tomurcuklanmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bunu sizlerle ara ara paylaşıyordum. Böyle büyük mavi saksılarımdaki çiçeklerimi yetiştirmiştim diye. Sizler de böyle büyük saksıları ekin, daha güzel gelişirler diye. Şimdi gördüğünüz gibi çiçeğim çok büyümemesine rağmen tomurcuklarını dökmeye başladı arkadaşlar. Evdeki her cins tüm yılbaşı çiçeğimin artık tomurcuklanıp çiçek açtığını görüyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Evet, bugün iki tane yılbaşı çiçeğimiz var dedik. Bunlardan bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Bunu dün sizlerle paylaşmıştım. Bakın ne kadar cansız, soluk ve buruş buruş yaprakları olmuş arkadaşlar. Fakat ne kadar cansız solmuş olsa bile uçlarında bir sürü tomurcukları var sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çiçeğim cansız halde bile tomurcuklandı. Bunun bu şekilde olmasının tek nedeni var. Neydi arkadaşlar? Sizlere her zaman söylüyorum. Çiçekler, özellikle yılbaşı çiçekleri, özellikle bu cins yılbaşı çiçekleri evin içerisinde durması gerekiyor. Bunlar güneşin karşısında, güneşin altında olmuyor arkadaşlar. Güneşin altında olan yılbaşı çiçekleri gelişmez. Gelişse bile bu şekilde boynunu eğer ve yaprakları buruş buruş olur sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu çiçeğimizi tabii ki de kurtaracağız. Bu benim balkonda duran çiçeğim. Bakın ikisinin arasındaki farkı göstermek için ikisini böyle videoya aldım. Bu da evin içerisinde duran yılbaşı çiçeğim. Yine bir yorumda okudum. Yılbaşı çiçeği dışarıda durmalı diyenler de var diye.
Bu şekilde oluyor arkadaşlar dışarıda duran yılbaşı çiçekleri. Neden yılbaşı çiçeklerimin hepsi capcanlı, sapsağlıklı ve bol bol çiçek açarken dipdiri yemyeşil yaprakları olurken, hatta büyüme hızı da artarken bu yılbaşı çiçeğime de aynı bakımları yapıp sadece tek sorun dışarıda bırakmak olduğu için bu hale geldi. Yani neymiş? Yılbaşı çiçeği dışarıda olmazmış arkadaşlar. Kapalı balkonunuzda olur. Evinizin bir köşesinde ışık alan, serin ve soğuk bir yerde durur. Fakat ışık alan aydınlık bir yer olacak arkadaşlar mutlaka. Ama direkt dışarıda güneşe maruz bırakmayınız. Çiçeğimizin kurtarmak için ya da sizin de çiçeğiniz gerek dışarıdaysa ya da evin içinde olduğu halde böyle bir hal aldıysa sizlere birkaç önerim olacak arkadaşlar. Bu çiçeğimiz düzelecek inşallah. Çünkü köklerimiz sağlam, gördüğünüz gibi yemyeşil güzel köklerimiz var. Sadece dallarındaki bu hal. Bunlar için ne yapacağız? Hem de çiçeklerinizin çiçek açması için hemen şuradaki büyük yılbaşı çiçeğini de sizlere göstereyim. Her bir tarafından gördüğünüz gibi pembe pembe çiçeklerimiz açmaya devam ediyor arkadaşlar. Açmış çiçeklerimiz, yeni gelen tomurcuklarımız yine kış boyunca bu şekilde devam edecek. Yılbaşı çiçeği yazın çok nadir açan bir çiçektir. Ama kışın mutlaka bol bol tomurcuk verip çiçeklerini her yıl açması gereken bir çiçektir. Eğer çiçeğiniz sağlıklı ise, toprağı verimli ise çiçeğinize hiçbir şey yapmadan bile çiçek açar. Ama toprağının gübreli olması lazım. Bu da doğal gübreli toprak ile oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Şimdi ne yapacağız? Bu çiçeğimizi canlandırmak için sizin de böyle çiçekleriniz var ise çay vereceğiz. Çayı unutmayalım. Biliyorsunuz ki çay çiçeklerde çok etkilidir. Çayın demi, çayın posası. Bunu her zaman söylüyorum. Çay da çay arkadaşlar. Her hafta verebilirsiniz. Onun dışında sizlere mayayı önermiştim. Her şeyi denedim. Hiçbir şey olmadı. Tekrar bir şey önerir misiniz diğer arkadaşlarıma kuru maya önermiştim dünkü videomda. Onu uygulayın arkadaşlar. Kuru maya sulandırılmış bir şekilde bir bardak olarak verildiğinde yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere tüm çiçekleri coşturur ve bol bol çiçek açtırır arkadaşlar. Bugün yine Ne yapacağız? Çiçeğimizin canlanması için aynı bu şekilde dipdiri olması için kahve telvesi vereceğiz arkadaşlar. Kahve telvesini, Türk kahvesi bu. Türk kahvesini içtikten sonra fincanın dibinde kalan telveyi dökmüyoruz. Şöyle bir kaşık yardımı ile toprağında iyice gezdiriyoruz. Tabii bu 3-4 fincan kahve telvesi gerektiriyor. Onun için içtiğimiz kahvenin telvelerini dökmeyin. Zaten günde herhalde 2 tane 3 tane içiyorsunuzdur, bilmiyorum. Ben öyle yapıyorum. Onun telvelerini biriktirin. Toprağın üzerine iyice gezdirin arkadaşlar. İyice serin. Bu çiçeğinizin kökünü besleyecek ve daha diri, daha canlı ve sağlıklı bir şekilde yeni yeni dallar çıkararak büyümesini sağlayacak. Geç gelişen bir çiçek yılbaşı çiçeği biliyorsunuz. Ektiğimiz zaman uzun bir süre dal olarak tekrardan kalabiliyor ama büyümeye başladığı zaman da böyle bu şekilde her bir yerinden dallarını sarkıtıyor arkadaşlar. Mümkünse çiçeğinizi şöyle küçük bir sehpa üzerine koyun. Dalları, yaprakları bir yere değmesin. Zarar görmesin, daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi kahve telvesini veriyoruz. Bu kahve telvesini eğer çiçeğiniz bu şekilde ise ayda 2 kez, böyle solmuş kurumuş ise, ama çiçeğiniz sağlıklı ve canlı ise, çiçek açmıyorsa ayda 2 kez kahve telvesini verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok basit gibi duran ama çok etkili bu vitaminleri bu şekilde çöpe atmayıp çiçeklerimize değerlendirirsek çiçeklerimiz coştukça coşar. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz.